Ankara'da iki gün süren Şuşa Kültür Günleri etkinlikleri sona erdi. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelen devlet sanatçıları Karabağ Zaferi'ni türkülerle kutladı.
Azerbaycan Kültür Bakanlığı ve Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı işbirliğiyle düzenlenen Şuşa Kültür Günleri özel bir konserle sona erdi. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Tarihi Salonu'nda düzenlenen konsere ilgi büyüktü. Azerbaycan devlet sanatçıları unutulmaz bir konser verdi. Konserin açılışında konuşan Azerbaycan Şuşa Özel Temsilcisi Aydın Kerimov, Şuşa Zaferi'nin Türk dünyasının zaferi olduğunu söyledi.
Qarabağ Savaşının, qırx dörd günlük savaşının zirvəsi olan Şuşa, Şuşanın azad olunması tək Azərbaycanın zafəri deyil, bütün Türk dünyasının zafəridir. Və o zafərdən biz ilk günündən e, hiss etdiyimiz Türkiyənin, Türk qardaşlarımızın bizə olan sevgisi, məhəbbətini bugün də duymaqdayız.
Azerbaycan, Türkiye bayraklarını Karabağ'da asmışız biz.
Şuşa Kültür Günleri etkinlikleri kapsamında düzenlenen konserde Şuşalı ressamların resimleri sergilendi, geleneksel kıyafetler tanıtıldı.
Çok duygusaldı ve yani o Karadeniz biliyorsunuz e, Çırpınırdı türküsünü hep beraber söyledik. E, o bakımdan çok teşekkür ediyorum.
Şuşa'yı, Karabağ'ı yüreğimde hissettim. İfade etmek çok zor. Hem oranın, onların acısını hissettim hem de coştum. Güzeldi.